Emre Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, İyiyiz. Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Emre Bey, KONE Yapı ve Dizayn olarak verilen hizmetlerinize, hizmet kalitenize değineceğiz. Fakat öncesinde izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtmak istiyorum. Emre Cankurt kimdir? Ne kadar zamandır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ee, bahsedelim tabii ki. Emre Cankurt, e, biz e, Konya e, doğma büyüme Konyalıyız.
Evet.
E, Konya merkezde doğduk, büyüdük. E, Karatay Üniversitesi e, Uluslararası Ticaret Bölümünü e, bölümünden mezun oldum.
Hı hı.
E, ondan sonra e, baba mesleği, tadilat, dekorasyon bu işlere e, yöneldik. Zaten küçüklükten beri yapıyorduk, içindeydik.
İçindeydiniz.
E, şu anda da Konya merkez, işte e, Selçuklu, Karatay, Meram ve Konya'nın diğer ilçelerinde e, çeşitli dekorasyon ve tadilat işleri yapıyoruz.
Hı hı.
E, bu tarz hizmetler veriyoruz.
Evet.
E, bu şekilde.
Evet, baba mesleği. Siz tabii ki dış ticaret bitirdiniz ama yine baba mesleğine devam etmek istediğiniz Konya merkezde.
Evet, evet. E, aynen öyle.
Burada da yine firma sahibi olarak, ikinci kuşak olarak bayrağı siz devraldınız ve hizmetlerinizi artık siz devam ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki KONE Yapı ve Dizayn olarak burada sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Aynen öyle.
Hangi alanlarda ne faaliyet gösteriyor firma? Biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
KONE Yapı e, şimdi e, anahtar teslimi inşaat işleri e, yapıyor. Aslında kuruluş amacı da bu.
Hı hı.
E, en küçüğünden en büyüğüne, e, bir dairenin sadece boyasından e, bir fabrikanın e, yapım işine kadar e, tüm küçükten büyüğe dekorasyon işlerini yapıyor.
Evet.
Tabii çok kalemli bir iş bizim e, işimiz. E, işte laminant parkesi, duvar kağıdı, boyası, asma tavanı, alçısı, tesisat işleri, elektrik tesisat işleri, aydınlatma işleri, e, bu tarz anahtar teslimi, yani bizim müşterilerimiz kimseyle muhatap olmadan sadece bizimle muhatap oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizim profesyonel ekiplerimiz gidip e, yerinde keşfi yaptıktan sonra e, gerekli uygulamaları yapıyoruz. E, duvar kağıdıdır, işte duvar kağıdından önce örnek veriyorum alçı çekilecekse alçı işi, ondan öncesinde elektrik tesisatı varsa elektrik tesisat işleri.
Hı hı.
Hani programa uygun bir program belirliyoruz ve müşteriye bir zaman veriyoruz.
Evet.
Örnek veriyorum biz bir haftada bunu bitiririz gibi.
Hı hı.
E, o bir haftada da e, bitiriyoruz, teslim ediyoruz. O şekilde hizmet veriyoruz. Hem müşteriyi stresten kurtarıyoruz.
Evet.
Usta bul, malzeme bul, işte şu e, hani tüm o karmaşıklıktan müşteriyi bir yerde kurtarmış oluyoruz.
Evet. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz Emre Bey.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Çok sağ olun.